Merhabalar, ben Osman Akgül. İlk adım olarak ödevde hocamızın GitHub'da yayınlamış olduğu siteye girerek, öğrenci numaramı girerek bu mantık fonksiyonunu elde ettim. İlk önce orijinaline değil de ben kendim bir A4 kağıdına taslak olarak hazırlayacağım. Daha sonra her şeyi hallettikten sonra devre bağlantısını falan her şeyi en sonuna kadar çizdikten sonra orijinaline aktaracağım. İlk adım olarak doğruluk tablosunu çizeceğim. Dolduracağım. Doğruluk tablosundaki durumları yazdım. Bu doğruluk tablosu 4 girişli olduğu için 2 üzeri 4'ten 16 farklı durum olacak. Şimdi ise çıkışları yazacağım. Çıkışlar max term istediği için bizden çıkışları, burada belirttiği çıkışları 0 olarak alacağım. Mesela 1, 2 ve 5 0 olacak. 0, 1. Burası 0, 2, 3, 4, 5. Burası da 0. Bu da işte don't care, yani fark etmez durumlar. X olarak alacağım onları da. Fark etmez durumları da yazdım. Kalanları ise 1 olarak dolduracağım. Bir sonraki adım ise karno haritasında. Karno haritası da 4 haneli olduğu için 2 üzeri 4'ten 16 haneli olacak. Ondan önce her çıkışı ben maxterm şeklinde yazmak istiyorum, fonksiyon halinde. İlk olarak şu durumu alacağım. Birinci durumu. Burada A'yı ve B'yi, A'yı, B'yi ve C'yi olduğu gibi fakat D'yi max term olduğu için çıkışları 0 yapmak adına D'nin değili şeklinde alacağım. Bu arada aralarına artı koyacağım. Çünkü max term toplamların çarpımını ifade ediyor. Dediğim gibi D'nin değili. Bir sonraki ifade aralarında çarpma olacak. Böyle böyle yazacağım. Bir sonraki adım fark etmezleri yerleştirmek. Bu da tamam. Kalan durumların hepsini bir yazacağız. Zaten tek bir durum kalıyor. Bir sonraki adım ise sadeleştirmek. Gruplandırıp sadeleştirmek. Gruplandırdım. Toplam 4 grup oldu. Bunların şimdi fonksiyonlarını yazacağım. Sadeleştirilmiş hali buradaki gibi. Şimdi ise devre bağlantı şemasını çizeceğim. İlk olarak bütün girişleri yazıyorum.
Daha sonra hepsini birleştireceğim. Örnek olarak ilk ifadeyi göstereceğim sadece. C'den alacağım. Ama değil olduğu için C'nin şuraya bir tane not kapısı çizeceğim. Bir de D'den alacağım. Arada veya kapısı var. Böyle böyle hepsini yapıp en son V kapısıyla hepsini çarpacağım. Devre bağlantı şeması da tamam. Şimdi bu sayfadaki taslakları en güzel haliyle asıl sayfaya geçireceğim.